Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hep birlikte T N T fırlatacağız. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Beraber T N T fırlatacağız. Ve bu çok kolay, yani yapmamız gereken tek şey bir tane komut bloku. Tabi bundan önce size komut bloğunun nasıl alındığını göstereyim. Şimdi bunu yazalım. Buraya give yazıyoruz. Ay, give yazdım. Böyle yazıyoruz. Sonra Sonra arkadaşlarınıza vermek istiyorsanız şöyle yazacaksınız. Ama ben sadece kendime alacağım. Yani siz de kendinize almak istiyorsunuz. Bunu yazıyorsunuz. Sonra command yazıyorsunuz. Burada alt var. Sonra blok yazıyorsunuz. Sonra giriyorsunuz. Envanterinize böyle geliyor. Zaten ben o verdiği için öyle bir daha uğraşmadı. Şimdi böyle iki tane koyuyoruz arkadaşlar. Şunu silelim. Sonra bunu bu ikisini de yenile yapıyoruz. Yani yeniden yapması için. Çünkü T N T fırlatmamız için böyle yapmamız lazım. Şimdi bunu da her zaman etkin yapacağız ama şimdi şimdi redstone'da kalın arkadaşlar. Ee, son şimdi ne yapacaktık? Heh, şimdi buralara komut gireceğiz. Şimdi buraya diyorum ki, şimdi ben buraya buraya bunu yazdım. Siz, siz videoyu durdurarak siz de yazabilirsiniz. Tamam, ben komutu girdim arkadaşlar. Girdim. Şimdi buraya summon T N T yazıyoruz. İsterseniz bunu da durdurarak yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar işte e, işin hızlı kısmı geliyor. Hızlıca her zaman etkin ve burayı da hızlıca her zaman etkin yapın. Şimdi hazır mısınız? Başlıyoruz. bir, iki, üç, başla. İşte gördüğünüz gibi T N T'ler uçuyor arkadaşlar ve böylece karşı atak yapabilirsiniz böyle. Yani tabi savaş savaşıyorsanız böyle bunu böyle bir şey yapmanızı tavsiye ederim. Bakın gerçekten güzel bir karşı atak yapıyor. Eğer siz bu komutu beğendi, beğendiniz mi? Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki komuta kadar görüşmek üzere. Bay bay.